Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle Bursa'nın önümüzdeki 3 gün içindeki hava durumunu inceleyeceğiz. Değeri 14 santigrat derecedir. 7 Mayıs Pazar günü Bursa ilimize esecek olan rüzgar güneybatıdan Bursa ilimize doğru esecektir. Güneybatıdan Bursa'ya doğru 1 kilometre hızla esmesi beklenmektedir. 7 Mayıs Pazar günü Bursa'da 6 milimetrelik bir yağış beklenmektedir ve bu yağışın yaklaşık 1 saat sürmesi beklenmektedir. 7 Mayıs'ta Bursa'daki basınç değeri 1005 milibarı göstermektedir. Günü ise Bursa'da sıcaklığın değişmemesi, yani 14 santigrat derece olması beklenmektedir. Değerleri de sıcaklık değerleri gibi değişiklik göstermeden, yani 1005 milibar olarak kalmıştır. 8 Mayıs Pazartesi günü 6 km hızla esecek olan rüzgar dünün aksine çok şiddetlenecektir. Kıble tarafından esecek olan rüzgar havayı olumsuz etkileyecektir. Güney yönünden esecek olan rüzgar bugün daha da şiddetlenerek 11 km hıza ulaşacaktır. Kıbleden esecek olan rüzgar beraberinde 5.2 milimetrelik bir yağış getirecektir. Sıcaklık 15 santigrat derece gösterecektir. Beklenen basınç değerleri ise pazar ve pazartesinin aksine 1001 milibar olacaktır.